لا حد يحكي خالص. طلع شوف.
İyi tarımla yetiştirdiğimiz ürünleri burada e, depolara yatağa alıyoruz. E, burada e, bunları e, sararak muhafaza ediyoruz. bir iki aydan sonra bunları piyasaya tekrar e, kaliteli bir şekilde hiç bozulmadan tekrar piyasaya sürüyoruz.
Hatay bölgemizin narenciyesi bu sene çok güzel.
Bunlar.
ინგა. ერთი მოდი აგერ, მოდი აგერ. გადმოდით ახლა შენი ბრიგადა.
მე გადავიღეთ, მე.
İlçe tarımın desteğiyle gerçekleştirdiğimiz iyi tarım uygulamaları sonucunda meyve kalitesinde ciddi bir artış sağladık. Meyve kalitesindeki artışın ve gerekli denetimlerin yapılmasıyla da ürünlerimizin pazarda yer edinmesi daha kolaylaştı. E, Açıkçası bu denetimler sayesinde kendi bahçemizde kullandığımız her türlü ilacın, gübrenin bize olan katkısını, meyvemize olan katkısını daha net bir şekilde tespit edebiliyoruz.
Üretmiş olduğumuz tüm narenciye ürünlerimizde iyi tarım uygulaması yapmaktayız. Bunu bize yapmamıza teşvik eden İlçe Tarım Örgütü, İlçe Tarım Müdürlüğü e, teşvikleriyle biz bu işe başlamış olduk. Ve şu anda bundan da çok memnunuz. Neden memnunsunuz diye soracak olursanız da mal satmış olduğumuz firmalarda şu an ciddi anlamda iyi tarım uygulamalı bahçelerden ürün almak istiyorlar.
Bu bizim için de bir pazar değeri kazandırıyor, bir marka değeri kazandırıyor. Ve mutluyuz. Ne için mutlusunuz derseniz, ürünlerimizde kullanmış olduğumuz ürünlerin pestisit kalıntısı olmadığı için insanlara sağlıklı ürün yedirebilmiş olmaktan, üretmiş olmaktan mutluyuz. İnanıyoruz ki bu ilçe tarım teşkilatının bu teşviklere de devam ettiği müddetçe bölgemizdeki çiftçi arkadaşlarımız da buna dönecektir.
İyi tarım uygulamasından memnunuz. İyi bir e, gelişim ilacından, bitkisinden, yani bakımından, her şeyinden memnun olduğumuzdan dolayı e, evet, verimlerimiz çok güzel.
İyi tarıma katılmakla ürünümün kalitesi arttı. Bahçelerim daha bir iştahlı oldu. Daha sağlıklı göründü. Etrafa zarar vermedik. Bahçem daha temiz oldu. Atıkları imha ettik. İnsan sağlığına zarar vermeyen ürün yetiştirdiğimizden dolayı bir iç huzur içindeyiz. İlçe Tarım Müdürümüz ve danışmanımız, teşekkür ediyoruz danışmanımıza.
Çınar Narenciye paketleme olarak iyi tarım uygulamasına ait bahçelerden ürünleri alarak yurt dışına, Makedonya'ya, Rusya'ya, Ukrayna'ya, Bulgaristan'a, Romanya'ya ihracatını yapıyoruz. İç piyasada İstanbul, Ankara, İzmir ve Balıkesir'e de ürünlerimizi gönderiyoruz.
Yürütülen bu projede üreticilerimizin tamamına imha üniteleri, ilk yardım çantaları, koruyucu kıyafetler ve gaz maskeleri dağıtıldı. İlk yardım eğitimlerinin haricinde iyi tarım uygulamaları eğitimi, tanıtımı yapıldı. Yapılan bu çalışmalar sayesinde bölgemizin üreticilerinde iyi tarıma yönelik bir ilgi artışı gözlemlendi. Yürütülen bu çalışmaların sonucunda bölgemizdeki ürünlerin kalitesi arttı, verim artışımız sağlandı ve müşterilerimizin ilgisi daha çok arttı. Bu projeye dahil olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum.
Dörtyol ilçemizde yetmiş bin dekar alanda narenci üretimi yapılıyor. Bunun yaklaşık elli bin dekarı mandalin üretimi. Bu üretimden dört yüz bin ton rekolte elde etmekteyiz. Türkiye'de Satsuma cinsi mandalina üretiminin yüzde on yedisi Dörtyol ilçemizden karşılanmaktadır. İyi Tarım Uygulaması projesine iki bin on dört yılında on sekiz üreticimizle başlamıştık. Şu an otuza yakın üreticimiz bu üretim modeline geçti. Ve Dörtyol ilçemizde önemli bir farkındalık yarattı. Biz gerek insan sağlığına ve gerekse çevreye duyarlı bir üretim modeli gerçekleştirmemizi sağladığı için bakanlığımıza, il müdürlüğümüze, teknik personel arkadaşlara, çiftçilerimize, tarım danışmanlığı hizmeti veren arkadaşımıza, K S K kuruluşuna teşekkür ediyorum. Üreticilerimize bol ürün, bol kazanç diliyorum.